Engin Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza, YouTube kanalımıza.
Hoş bulduk.
Ee, evet, dördüncü programımız.
Dördüncü programımız sanırım.
Güzel gidiyoruz. Ee,
Bu ay yine erken yapıyoruz sayın seyirciler. Çünkü rejimiz Sayın Kemal Can Kayar evleniyor. Yani balayının ortasında program yaptırmayalım beyefendiye diye.
bir acil durum, acil.
Acil, acilinden ayın ortasından program yapıyoruz. Artık <laughs> ayın orta verileriyle, ayın ortasının verileriyle idare edeceğiz.
O zaman sizden bir evlilik maliyetleriyle ilgili bir kısa bir yorum. <laughs>
Onunla ilgili, bir onunla ilgili rapor yazmıyordum Kemal Bey. Yani onu da yazarsam bilmiyorum nasıl olacak.
Mobilya fiyatları olsun, beyaz eşya fiyatları olsun, belki ona da bir ayrı program yapmamız gerekebilir.
O programı siz yapsanız daha uygun olur. <laughs> Ona ekstra bilgi olarak verelim.
Tamamdır. Bu ayın en öne çıkan ekonomik gelişmesi bu Trump'la e, Fed'in arasındaki e, biraz çatışma oldu, dövüş oldu.
Hı hı.
E, bildiğimiz gibi Trump Amerika'da bir tezi var, işte üretimin arttırılması için işte faizlerin düşmesini savunuyor ama bir türlü de istediğini yaptıramıyor Fed'e. E, Fed'den bir faiz indirimi geldi ama ufak bir yani faiz indirimi oldu aslında.
Hı hı. Evet.
E, yirmi beş baz puan geldi.
yirmi beş baz puan.
Ee, bu, bunu nasıl değerlendirmek lazım? Piyasaya nasıl etkileri olacak denizcilik piyasalarına özellikle?
Yani bu genellikle şöyle bir şey var. Faiz indirimi tabii para arzıyla ilgili bir şey olduğu için ortalıkta daha fazla likidite olmasına sebep olur ve o likidite genellikle eğer Amerika Birleşik Devletleri'nde paranın kaçabileceği başka enstrümanlar yoksa ki var, yurt dışına da kaçabilir. Bu Euro'nun güçlenmesi olarak dönecektir bizim karşımıza. Ee, Amerika Birleşik Devletleri e, Fed'in üzerine baskı kurarak, yani yönetim Fed'in üzerinde baskı kurarak, yani Fed'in üzerinde baskı kurmak için yapmıyor bunu. Aynen dediğiniz gibi e, hem faizleri düşürmek hem de doların gücünü düşürmek istiyor ki ihracat kuvvetlensin. Ama tabii şimdi e, her ikisini de düşürdüğünüz zaman bu enflasyonist bir baskı yaratır. Artı zaten uyguladığınız tarifeler, biz burada hep söylüyoruz bunu. Siz kendi ülkenize giren e, ithalata bir vergi koyduğunuz zaman bu suni olarak kendi iç piyasanızı kuvvetlendirmektir, rekabetçi hale getirmektir ve fiyatların artması demektir. Bunlar zaten enflasyonist. Her şey enflasyonist olduğu için e, bu durumda ha, iki şeyden enflasyon baskısı yiyeceğiniz için bu sefer daha değişik radikal önlemler alarak iç talebi kısıtlamanız gerekecektir. İç talebi, Amerika Birleşik Devletleri'nin iç talebi kısıtlaması da yani ithalatın kısıtlanması, iç tüketimin kısıtlanması, göçmen politikalarında değişik stratejiler ve dediğiniz gibi yani üretimin arttırılması ve ihracata yöneltilmesi şeklinde olabilir. Ee, Uzun vadeli bir şey olacaktır. Bugünden yarına kısa vadede bir şeyler değişmeyecektir. Fakat uzun vadede eğer bu başarıya ulaşırsa, ki aslında mantıklı bir e, ekonomik model üzerine girilmesi lazım. Eğer böyleyse o zaman enflasyona göz yumulması lazım. E, ama enflasyon daha önceki programlarda da söylemişler, söylemiştim. Enflasyon aslında Avrupa Birliği'nin daha çok korktuğu bir şeydir. E, o yüzden e, burada e, olay Euro'ya birazcık e, değerlenme olarak yansıyacaktır ve e, bence bizi daha çok ilgilendiren şey Avrupa Birliği'nin mücavir ülkelerden alımlarının artabileceği bir senaryodur ki o da Euro'nun değerinin şu andaki zaten yükselmekte. Daha değerli Euro'nun bizim Karadeniz ve Akdeniz piyasasına, hatta kontinent piyasasına, e, hatta ve hatta e, Avrupa Birliği'nin, Avrupa ülkelerinin, Euro kullanan Avrupa Birliği ülkelerinin e, diğer bölgelerden alımlarının arttırabileceği yönünde bu kısa vadeli bir etki olabilir. Bu emtia fiyatlarının da ucuzlamasını getirecektir. E, bunda, bu da bir hedef. Emtia da zaten e, bir şekilde daha önce de açıkladığımız gibi Çin'in kendisine konan tarifelerden ötürü e, ben artık bir ihracat üründe rekabetçi olmak için bu emtiaları, ham maddeleri ve yarı mamulleri bu fiyattan alabilirim. O yüzden bunu bu şekilde düşüreceksiniz diye silsile şeklinde zincirin üzerindeki, yani üretim zinciri üzerindeki herkesin fiyatını düşürmesi anlamına gelebilir. E tabi burada lafın başında söylediğimiz enflasyonist baskıları öteki taraftan engellemenin bir stratejisi olabilir. Ucuca bağladığınız zaman çok enteresan bir etki silsilesi yaratabilir. Bunların hepsi denizciliğe ton mil bazında değil de ton talebi olarak yansıyacaktır. Yani daha ucuz emtia şokları, yani emtiaların ucuzlama sürecinde karşılaştığı mukavemet ticareti biraz zorlaştıracaktır. Ama ondan sonra oturduktan sonra da bu sefer emtia hareketlerine, ucuzlamış emtiaların ticareti kolaylaşacağından o farklı bir yük ve tonaj hareketi getirecektir.
Bu arada Çin'le Amerika arasındaki e, tarife savaşlarından dolayı Çin'in e, üretimini öne alması gibi bir durum olmuştu. Bu yüzden üretim verileri Çin'de e, üst üste yüksek geldi. Aslında orada öne çekilen bir e, üretimden bahsediyorduk.
Hı hı.
E, bunun da şimdi aslında bir negatif etkisi olacak gibi gözüküyor önümüzdeki süreci.
Yani büyüme evet iki çeyrekte yüzde beş nokta dört ve yüzde beş nokta iki iki çeyrekte büyüme kaydedildi. Bu zaten Çin'in hedefi yüzde beşti bu sene için. Olur mu olmaz mı diye tartışıyorduk. Yine önceki programları izleyen izleyicilerimiz hatırlayacaktır. yüzde beşi tutturabilir mi, tutturamaz mı? Bu gidişle tutturacak gibi gözüküyor ama üçüncü çeyrekte de muhtemelen güzel bir büyüme gelecektir. Onu da biz nereden anlıyoruz? Birazdan da şey yapacağız. Güneydoğu Asya navlunlarının e, Akdeniz navlunlarından bile Handy için konuşuyorum ya da Supra için daha iyi gelmesi. Yani tabii ki Atlantik'teki uzun rotalarda çok daha iyi navlunlar elde ediliyor ama e, Güneydoğu Asya ortalamasının yüksek olması o bölgedeki ticaretin canlılığını gösteriyor. Üçüncü çeyrek için de şey yapabiliriz ama mesela Ağustos'ta e, beklenenin çok altında geldi büyüme. Aylık büyüme. E, o yüzden Çin'de özellikle üçüncü çeyreğin ikinci yarısı ve sonra dördüncü çeyreğin bu önden yüklemeli şeyin e, büyümenin daha sonra e, bir hala da ticaret savaşlarının yoğunlaşmasıyla birlikte e, gevşemesi, daha da düşük bir şekilde gelmesi söz konusu olabilir. Ama eğer ticaret savaşlarında Trump'ın klasik stratejisi olarak iki taraf ortaklaşa bir paydada buluşabilirse bu sefer de gerçekleneni, gerçekleşeni satın alma söz konusu olabilir. Yine beşin üzerinde bir büyüme Çin'de söz konusu olabilir. Kaldı ki mücavir ülkelere geçen programda söylemiştik.
Hı hı.
Yani ilk son on yılda Avrupa Birliği'ne ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ticaretini belli bir yüzdede arttırırken Güneydoğu Asya'ya ve küresel güneye iki katından fazla arttırdığı için yani Çin'in şu anda ihracat yapmakta, pazar bulmakta çok çok büyük bir sıkıntı çekmediğini görebiliyoruz.
Şey yani bu geçen programlarda bahsettiğimiz Güneydoğu'da yükselen navlunlar aslında doğru mu anladım? Biraz da bu öne çekilen e, talep dolayısıylaydı.
Tabii. Oradaki navlunların neden arttığının sebepleri bir mikroekonomi içerisindeki makro sebepleri yavaş yavaş kendisini belli ediyor rakamlarla.
Hı hı. E peki o zaman bunun biraz aşağı gelmesi gibi bir durum olur mu? Orada bir üretimde düşüş olur.
Tabii ki yani işte dediğim gibi bu önden yüklemeli bir şeydi. Bundan sonrasının ne olacağını zaten Ağustos ayında kötü veri gelmesiyle anladık. Yani Eylül ayı da belki kötü gelecek. Ondan sonra diyeceğiz ki tamam, bu önden yüklemeli şey bitmiştir. Bundan sonra da Güneydoğu Asya'daki navlunların aşağıya doğru gittiğini görebiliriz. O da şaşırtıcı olmaz bu yorumu yaptıktan sonra.
E, ama burada tabii bir uzlaşma olursa o da pozitif etki etme ihtimal.
Tabii. O zaman bambaşka bir hikayeden bahsediyor olabiliriz.
Hı hı.
Deriz ki e, bu sefer Çin, az evvel söylediğim gibi e, emtia baskısı, emtiaların fiyat baskısını da belki emtia üzerine fiyat baskısı kurma stratejisini de birazcık erteleyip bu sefer gerçekten e, tekrardan üretime dönebilir. Yani konjonktür e, ve paradigma birazcık değişebilir. Fakat e, bizim şu an konuştuğumuz gibi değil. E, öngörülemeyen çok şey var.
Aynen öyle. Zaten şu anda baktığınız zaman hakikaten her her programımızda e, kesin olan bir şey var. Yani bir hep belirsizlik durumu. Özellikle bu savaşlardan dolayı Yani şimdi mesela baktığımız zaman şöyle öyle komik senaryolar çıkıyor ki yani Pakistan dediğimiz ülkeyi şu anda Hindistan'ı şey yapmak için, terbiye etmek için hem bir yandan Çin destek veriyor hem Amerika destek veriyor. Yani bu tamamen aslında bu bu yani dünyanın öngörülemez özellikle savaşlarla da sürekli e, şeyin paradigmanın bozulması dolayısıyla şey şu anda bu senaryoda bir anda Pakistan avantajlı çıkıyor diyebiliyoruz yani.
Hı hı. Avantajlı olabilir. Yani orada da şu var. Yine Trump'ın e, Rusya'nın petrollerini alan en büyük iki ülke Çin ve Hindistan'dır. Ben, benim müttefiklerim e, bu ülkelere tarife uygulasın baskısı ve ondan sonra tabii Pakistan'ı desteklemesi, Pakistan'ın Hindistan'a karşı denge unsuru olarak kullanılması orada da değişik bir ticaret coğrafyası gerçekliğini doğurabilir. Yani Çin'in de bu işin içerisine karışmış olması. Yani Trump bunda başarılı olur olmaz ama biz şunu görüyoruz. Netice itibariyle e, eğer büyük bir gerginlik olursa, bu iş büyürse, anlamlı ya da anlamsız şekilde büyütülürse oradaki e, ticaret coğrafyası da olumsuz etkilenecektir. Birdenbire oradan e, yapılan ticaret de e, kesilecektir. Yani Hindistan da çok büyük bir ithalatçı, Pakistan'a da çok fazla yük geliyor. O bölgede Hindistan, Pakistan'ın etki bölgeleri olacaktır. O ülkelerde de bir takım sıkıntılar olacaktır. Birdenbire bakmışsınız ki e, Hindistan'ın e, batısı, e, şeyin e, doğusu, e, Süveyş'in doğusu, hemen doğusu değişik bir karmaşayla e, denizcilik için sıkıntılı bir bölge haline gelmiş. Olmaz mı? Olabilir.
Bir yandan da aslında e, o şeye de değinmek lazım. İsrail e, bir kara operasyonu başlattı Gazze şehir merkezine ve e, biraz daha dünyada sesli bir şekilde aslında bu ekonomik ambargoların e, daha hani birçok ülke kınamasına rağmen ticaretini devam ettiriyor aslında.
Hı hı.
Özellikle Avrupa ülkeleri. E, bu ambargoların genişlemesi senaryosunda bir şey olur mu? Yani bu
İsrail'in e, ticareti, e, İsrail, Türkiye'nin zaten Türkiye ikinci bir karar yayınladı. Yani Ulaştırma Bakanlığı İsrail'le olan ticareti engellemek için bir şey yaptı. Zaten bir takım engeller vardı. Doğu Akdeniz özelinde bir ticareti e, sıkıntıya sokar. O da zaten çoktan fiyatlandı. Yani şu an İsrail'e tamam ticaret yapılıyor ama hani e, herkes de gidemiyor. O yüzden e, oradaki sigorta maliyetleri de çok, özellikle İran'la olan e, kapışmasında diyelim, birdenbire bir gece içerisinde e, ekstra savaş e, tazminat e, şeyleri, risk primleri tavan yaptığı için oradaki ticareti de çok fazla e, sürdüremediler. E, şu anda birazcık düşmüş vaziyette. Ama dediğimiz gibi yani ambargodan ziyade savaş riski, çatışma riski arttıkça ticaretin de yapılması zorlaşacaktır. O da navlulara negatif etkileyecektir ki zaten şu anda da çok iyi bir Doğu Akdeniz piyasasından bahsedemiyoruz.
Şeyde e, bir başka bir devam eden savaşta ya uzun süredir bitmeyecek gibi duran Ukrayna-Rusya savaşı.
Doğru.
Yani o da aslında bir türlü bir umut ışığı belirmiyor bu savaşın bitmesi için.
Maalesef öyle bir şey anlaşılıyor. Çünkü Rusya diyor ki işte ham petrol ithalatlarını devam eden ülkeleri boykot edin. Yani demek ki orada bir hala diz çöktürme stratejisi izleniyor. Putin'in de zannedersem bu konuya pek prim verdiği söylenemez. Ee, ilk başta biz bir önceki programda şey demiştik. Yani Putin karşısına alıp Avrupa Birliği e, üye ülkeleri, işte Ukrayna'nın başkanı Zelenski karşısına alıp hani e, Putin bunu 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 istiyor, siz de bunu verin artık tavrında olacak denmişti. Ama artık kendi danışmanları, kendi e, savunma uzmanları ona nasıl bir şey yaptılarsa, ki öyle bir şey olmasını da beklemek lazımdı. E, netice itibariyle tekrar aynı noktaya doğru gidiyoruz. E, Ukrayna'nın da şu an Karadeniz'de bunu hep söylüyoruz. Benim başka platformlarda yaptığım sunumlarda da mesela geçtiğimiz ay e, Varna'daydık. E, Varna'da yaptığım sunumda da aynısı. Yani mevcut gübre çıkışlarının Karadeniz'de neredeyse sıfıra inmiş olması, çelik çıkışlarının hem savaş hem de Avrupa Birliği'nin uyguladığı tarifeler dolayısıyla neredeyse sıfıra yaklaşmasından dolayı biz Karadeniz'de sadece hububata bağlı bir ekonomi, deniz ekonomisinden bahsediyoruz. Sacaya sadece teke indi. Ve orada da tabii yapısal sıkıntılar var. Şöyle ki Rusya-Ukrayna gerginliği öncesinde, hemen pandemi sonrasında çok fazla gemi alınmıştı. Türk armatörler de bunlardan bazılarını bayağı ciddi bir miktarını aldılar. Şimdi orada yaşlananların çıkması gerekirken bu sefer Çin'den e, nispeten genç, e, en azından bu bölgede ticaret yapabilecek e, bir sürü gemi geldi. E, onların da e, uzun bir dönemde sıkıntı çekiliyordu. Son dönemde birazcık ticaretleri toparlandı. E, ama mesela biz barış durumu olursa <clears throat> Ukrayna'nın hinterlandının barış durumu olması da yüzde yüz barış olmasından da bahsetmiyoruz. Ukrayna'nın hinterlandının güvenli hale getirilmesi ve ticaretinin bir şekilde Rus tehdidinden arındırılması, daha çok insanın orada ticaret yapabilmesi, yapan yapıyor bu arada. Ee, burada bize e, tonaj olarak dönecektir çok doğal olarak. Ee, bunun gerçekleşmesi durumunda biz başka bir piyasadan bahsediyor olacağız. Bu yapısal sıkıntıya rağmen.
Ben orada aslında şeyi de bir olası bir senaryo olarak görüyorum. Yani orada Rusya'nın yani hububattan bağımsız olarak tanker piyasasında e, Rusya ile aslında en büyük petrol Alıcıları Çin'le Hindistan. Orada bu üçüncü ülkelere, bu alıcılara şeylerin, çünkü Trump aslında o kozu çok masaya koymuyor yani. Ee, o petrol alıcılarına, diğer ülkelere ambargoların, bu denetimlerin şey yapılması, katılaştırılması, işte yani Rusya'yla ticaret yapılmasın yapan ülkelerin bir dolaylı ya da doğrudan ambargo altına alınması senaryosu aslında Trump'ın çok dillendirmediği bir şey. Ben bunu bir koz olarak kullandığını düşünüyorum. Bu da bir şey olabilir mi? Yani ilerleyen aşamada.
Katılıyorum. Yani bir Demokles'in kılıcı gibi sanction tehdidini hala kullanmak işlerine gelecektir. Ee, zaten bunu da yapıyorlar. Yani gölge tankerler konusu iyice şeyden çıktı, radardan çıktı. Ee, bir şekilde Rusya petrolünü Avrupa'nın, Batı'nın dikte ettiği fiyattan satabiliyorsa satacak. Ama şeye yine Hintli tankerlere ya da Çinlilerin sahip olduğu tankerlere çok müdahale edebileceğini zannetmiyorum. Onlar yine işlerini yapacaklardır. Yapabildiklerini.
Ee, isterseniz biraz biraz bizim piyasalara da girelim.
Evet, yani bunlar genel olarak bu ayda yorumlayabileceğimiz şeyler. Yine aslında Eylül ayının, programın zaten Eylül ayının ortasında olmasından dolayı belki tam e, şey hikayeyi veremiyoruz.
Evet.
Önümüzdeki ay birazcık daha e, herkes masasına döndüğü için Eylül ayının e, sonu ve Ekim ayının da hatta bir kısmını geçirdikten sonra yapacağımız için programı daha e, ilginç şeylerle gelebiliriz. E, bulgularla. Şimdi piyasalardan bahsedersek nehir e, piyasasıyla başlayalım. E, burada şimdi bu arada e, çok hızlı gelişiyor piyasa. Hatta e, bir önceki programda da söylemiştim. Bu konuda eleştiri de alıyoruz. Yani bize gelen raporlar genellikle piyasanın hızını yansıtmıyor. E, ama bazı e, söylemleri de biz şey olarak alamıyoruz. Yani bireysel olarak alıp ortalamanın içerisine koymamız gerekiyor. Çünkü altını da söyleyenler var, üstünü de söyleyenler var. Rostov Mersin üç bin ton buğday e, navlunları şu an altmış dolara yaklaşmış durumda. Rostov Marmara'da orta kırklar olmuş durumda. Bunlar e, senenin başına baktığımız zaman gördüğünüzde yirmi doların altına e, Rostov Marmara için. Şeyde de otuz beş doların altına, hatta otuz doların altına düşmüştü Rostov Mersin için. Şu anda nehir piyasasında e, yukarı doğru bir gidiş var. Yukarı doğru gidiş varken de bu söylediğim rakamların biraz üstü tavan olmuş durumda. Yani orada bir direnç var. O direncin kırılması gerekiyor. Daha da yukarıya gidebilir. Çünkü geçen sene e, Haziran ayından sonra bildiğiniz gibi Türkiye ithalatları yasaklamıştı. E, bunların e, artık bu sene olmadığından, artık söz konusu olmamasından mütevellit şu anda işler bir şekilde bundan bir ön, sene önce, yani tam geçen sene değil ondan bir sene önce ya da ondan bir sene önceki normallere dönüyor. Yine ben bir platformda İstanbul'da bir tahıl konferansında bir önceki sene ve ondan önceki senenin ortalama e, Hububat hareketlerine dayanarak bir öngörü yapmıştım ve o öngörüler zaten daha bu şeyde, bu aşamada tutmuş durumda. Belki bundan daha yukarıya da gidebilir diye tahmin ediyorum. E, konvansiyonel, yani nehir tipi olmayan kosterlerde Novorossiysk Marmara beş bin ton çelik bulunabilirse, ki yük yok, bulunabilirse on altı on yedi dolardan on beş on altı dolardan yapılıyor hala daha. E, ama dediğim gibi yani bu bir şey istatistik. E, çok şüpheli bir istatistik. Yük bulunduğu zaman bu rakamlar. E, Reni Marmara beş bin ton buğday işleri, yani hububat işleri şu anda daha çok yüksek istifli yükler görünüyor. E, fakat ona rağmen, yüksek istifli olmasına rağmen navlunlar geçen ayki yirmi doların biraz üstünde, yani yirmi iki yirmi üç doların üstünden şimdi yirmi dolarlara on dokuz dolarlara düşmüş durumda. Ufak bir düzeltme var. E, hububat piyasası sadece Karadeniz navlunun hububata bağlı olduğu için bu dalgalanmalar olacaktır. Ee, İstanbul Navlun Endeksi geçen programda altı yüz altmış beş puandaydı. Çok uzağa gidemedi. Ne yukarı ne aşağı. altı yüz elli yedi puanda oldu. Yani bir yedi yüze dokundu bu şeyde, e, sürede. Yani altı yüz seksen beşlere kadar çıktı. Fakat ondan sonra yine aşağıya doğru geldi. Zaten nehirde de benzer bir dalgalanma söz konusu. E, navlun olarak bakarsak e, geçtiğimiz ay e, dört bin beş bin ton e, gemilerin ortalama günlüğü üç bin beş yüz üç bin dört yüz civarındayken e, şimdi ondan sadece e, birkaç dolar e, aşağıda ya da yukarıda çıkabiliyor. Yani elli dolar aşağısı yukarısını konuşabiliyoruz. E, sekiz on binler içinde e, dört bin beş yüz civarlarında konuşurken dört bin dört yüz konuşuyoruz. E, yine bunlar running cost'un birazcık üstü. E, Bazı armatörler hala Karadeniz içerisinde çalıştığı için gemilerin beş bin altı bin ton gemilerin eksiye düştüğünü söylüyorlar. E, hala ekside çalıştığını söylüyorlar. Bu biraz baz etkisi. Yani çok kötü olduğu dönemden sonraki, yani e, şeyden bahsediyoruz. Haziran e, dönemindeki çok kötü olduğu dönemdeki e, eksi e, etki şu anda e, şeye de yansıyor. Mevcut duruma da yansıyor. Senenin sonuna doğru iyi piyasa olursa ortalamaları yukarıya doğru çıkacaktır. Yani hareketli ortalamaları yukarıya doğru çıkacaktır. Ama e, yine beş bin ton bazında çok da iyi olmayan, hatta o Çin'den yeni alınan e, nispeten genç gemilerin e, para kazanmaya başladığında aşağı yukarı, yani artık e, kafayı suyun üzerine çıkartabildiklerini duymaya başladık. Umuyoruz devam eder.
Baltık Kuru Yük Endeksine geçersek büyük tonajda geçen programda bin dokuz yüz altmış puanda bırakmışız. Bu hafta iki bin iki yüz beşte kalmış. Bugünkü verileri henüz almadım program itibariyle. Ama yukarıya doğru gitmiş olabileceğini tahmin ediyorum tekrar. Handysize'da bizi daha çok ilgilendiren tonajlara dönersek Handysize'da ve Supramax'ta geçen programda yedi yüz sekiz puanda bırakmışız. Baltık Handysize Endeksi şu anda sekiz yüz dokuz puandan konuşuyoruz. Belki bugün birazcık daha yukarıya çıkacak. E, küresel gelirler o zaman, yani Handysize ortalaması on iki bin beş yüz dolarken bugün on dört bin beş yüz dolara çıkmış durumda. Ve e, enteresandır mesela yine küresel Handysize ortalamasının üstüne çıkıyor. E, Asya ortalaması sadece Güneydoğu Asya, yani Çin, e, efendime söyleyeyim e, Vietnam, e, Endonezya, e, Japonya falan bu bölgedeki dönen Handysize'larda ortalamalar on dört bin beş yüzün de üstünde. Ee, ama öte yandan mesela şeyden çıkışlar, Karadeniz'den e, şeye, e, Uzak Doğu'ya çıkışlar on dört bin beş yüzün altında. Tabii ki ortalamayı daha yükselten e, Atlantik ticareti. Supramax'lar için geçen ay bin üç yüz yetmiş puanda bıraktığımız endeks şimdi bin dört yüz doksan ikiye bin beş yüze kadar gelmiş durumda. Ee, orada da günlük ortalama gelirler ki yüksek bir rakamdan bahsediyoruz, on yedi bin dolar civarından on sekiz bin dokuz yüze çıkmış durumda. Uzak Doğu'da mesela çok enteresandır. Uzak Doğu'da genellikle on sekiz bin dokuz yüz ortalamaysa on bir bin on iki binden bahsederseniz Uzak Doğu'da şu anda e, çok rahatlıkla on yedi bin dolar, resmi Baltic Exchange verisine göre on yedi bin dolarlardan bahsedilebiliyor. Konteyner'da çok enteresan bir şekilde geçtiğimiz ay e, yukarıya doğru giden ufak, yani yedi yüz bin yüz T U kapasiteli ufak e, feederların navlunları e, yedi yüz elli dolar ile beş yüz dolar arasında düşüş kaydetti. E, şu anda yani grafiği de zaten ben bunlardan konuşurken grafikleri de zaten ekranda görüyorsunuzdur. E, grafiğe bakarsanız e, son iki yılın en yükseğinden yavaş yavaş yüksekte bir patinaj plato yapmaya başladığını görüyoruz. Buradan yine küresel konjonktürde artık bu ticaret savaşlarının da etkisiyle ve bu savaşların etkisiyle, bu bölgedeki savaşların etkisiyle ve yeni tonajın gelmeye başlamasıyla e, feederlar olmasa da büyüklerde bir sarsıntı olmaya başlayacaktır diye e, bekliyoruz ama henüz o gelmedi. Şu an ilk sinyallerini alıyor gibiyiz. E, gemi yakıt fiyatları e, geçtiğimiz ay aşağıya doğru gidiyorken şimdi bu ay yine petrolle birlikte birazcık yukarıya doğru hareket yaptı ama çok dalgalı. Bir hafta artı bir hafta eksi. Netice itibariyle bu da e, günlüklere de hızlı bir şekilde yansıyor. Çünkü hesaplara hemen giriyorlar yakıt fiyatları. E, orada da e, OPEC kararları, e, yine Rusya'nın e, petrol gelirlerinden mahrum edilebilmesi çalışmaları sürekli tesir ediyor. E, orada da bir e, güç e, savaşı söz konusu. Tabii bu da yakıt fiyatlarına şey yapıyor. Son olarak tankerlerden bahsedersek, geçen programda e, son birkaç yılın ortalamasının çok altındaydı e, M R tankerler. Bu ay baktığımız kadarıyla şimdi bir yükseliş kaydetmiş. Yani ya da mevsimsel olarak e, geçen seneki hızda düşmeyip birazcık daha yukarıda kalmış ve geçen seneki e, ortalamayı yakalamış durumda şu anda. İki sene üst üste şu an e, otuz yedinci hafta itibariyle aynı noktada gözüküyor. E, bu küçük tankerlerde ise benim duyduğum kadarıyla gerçekten kötü bir piyasadan bahsediyoruz ve e, bazı işlerde, özellikle Karadeniz Akdeniz işlerinde tanker için bile running cost telaffuz ediliyor. Bu çok enteresan bir durum. Şu anda özellikle kısa mesafede beş on bin ton tankerlerde e, belki de birkaç yılın en sıkıntılı döneminden geçildiğini duyuyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Teşekkür. Biz teşekkür ederiz. Yine çok değerli bilgiler verdiniz. Umarım izleyicilerimiz de faydalanabilir bu bilgilerden. Tabii ki bunun için öncelikle kanalımıza abone olmaları.
Evet, abone sayımız artıyor ama niye şikayet ediyorsunuz?
Ee, evet evet yavaş yavaş artıyor ama e, derneğimiz aslında çok daha geniş kitlelere ulaşabiliyor. Etki gücü çok daha yüksek. O yüzden bizim de beklentimiz biraz fazla, e, hani e, daha iyi olabileceğini biliyoruz. O yüzden e, özellikle üyelerimizden tekrardan bizi dinliyorlarsa üye olmalarını rica edelim.
Evet, LinkedIn'den altı bin kişi takip ettiğiniz Brokerler Derneği'ni YouTube'dan niye üç yüz kişi takip ediyorsunuz? Tabii burada bu konuyu biz burada videoyla yine izleyenlerimize söylemiş oluyoruz ama lütfen LinkedIn'den aktif olan arkadaşlarınızı YouTube'dan da aktif olmaya çağırınız.
Güzel bir soru. Evet. Evet, özellikle WhatsApp'tan birbirlerine gönderebilirler. Sen üye olmadın mı, niye üye olmuyorsun diye darlayabilirler.
Tabii canım, psikolojik baskı, mahalle baskısı her türlü kabulümüz.
Aynen öyle. O zaman şimdilik teşekkür edip kapatalım programımızı.
Efendim, Allah bir yastıkta kocatsın. Kapatın gidin tabii siz balayına.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Önümüzdeki ay görüşmek üzere efendim.